Bir uçak mühendisi için rüya nedir deseniz tabii ki böyle bir uçak yapımı sürecinde bulunmak. Rabbime şükrediyorum ki bu sürecin içinde yer alabildik. Sonun başlangıcına geldik. Sonun başlangıcına geldik.
Aslında biz uçak yapmıyoruz. Uçak yapacak şirket inşa ediyoruz. Şu anda on üç binden fazla direkt çalışanımız var. iki bine yakında stajyerimiz, teknisyen mühendis var. Allah'ın izniyle bu şirket bundan sonra e, her türlü uçağı da yapar.
Biz uçak değil, uçağı yapacak şirketi kurduk. Bu cümle çok kritik bir cümledir. Bu süreçte çok bilinmeyenler olduğunu daha önceden de öğrenmiştik. Aslında gizli yürütülen savunma sanayi projelerinin bir ayağının da Milli Muharip Uçak Projesi olduğunu söylesek yanılmış olmayız. Bu fabrikaya ne kadar para harcandığının, ne zaman yapıldığının ve nasıl bir planlama içinde olduğu hakkında hiç kimsenin bir fikri yok. Çünkü bir anda ortaya çıktı. Fabrikayı ilk gördüğümüzde gerçekten çok şaşırdık. Fabrikanın içi Amerikan Lockheed Martin firmasıyla birebir aynı desek yeridir. Ve en önemli kısmı ise fabrikanın seri üretime geçtikten sonra talebe göre beş kat daha büyütülebileceğini düşünülerek yerleşimin dahi olmadığı bir yerde bir X noktada inşa edilmiş. Bütün ekipmanları tamamen yerleştirilmiş, mühendislere hazırlanmış ki Sayın Kotil'i duydunuz. on üç bin çalışanımız var diyor.
Şu anda on üç binden fazla direkt çalışanımız var. iki bine yakında stajyerimiz, teknisyen mühendis var.
Bunların beş bini Milli Muharip Uçak Projesi için ayrılmış mühendislerimiz. Ki yakın zamanda on bin olacağını da kendisi duyurmuştu. Ama birazdan size daha kritik bir şey anlatacağız. Şimdi konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Milli Muharip Uçak, yani çift motorlu beşinci nesil görünmez bir uçak yapabilmek şu anda sadece Amerika'ya mahsus desek yeridir. Düşmanı küçümsemeyelim. Bu adamlar bu uçağı yapmaya bin dokuz yüz doksan yedi senesinde başladılar. iki bin beş senesinde ise teslim ettiler. Ancak teslim ettikleri zaman da uçağın daha birçok seviyeleri eksikti. Ve bu uçak da bir günde beşinci nesil uçağa dönüşmedi. Evet, bahsettiğimiz uçak Lockheed Martin'in ürettiği ve hiçbir ülkeye satılmayan, dünyanın peşinde koştuğu F yirmi iki Raptor uçağı. Kabul edelim ki bu uçakla yapılamayacak hiçbir şey yok gibi. Çünkü gerçekten bugünkü bir F on altıların en tepe seviyesini baz alırsak Yanına F otuz beşleri de koyarsak bu uçak bir avcı uçağı olarak gerçekten müthiş yeteneklere sahip. Elbette bir dikey iniş kalkış zaten yapmıyor. Ancak konjonktür gereği ve jeopolitik olarak bize en yarayacak ve işimizi görecek uçak şekli de bu uçaktır. Bildiğiniz gibi F otuz beş projesi ortak bir proje ve ortak bir projede de doğal olarak birçok sorunla karşılaşıldı. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor ve bu sorunlar daha hala çözülebilmiş değil. iki sene önce düşen F otuz beşler yüzünden üretim askıya alındı. altı ay gibi bir süre F otuz beş üretimi tamamen durduruldu. Sorunlar giderildi denilerek tekrar üretime başlandı. üç dört ay önce de farklı sorunlar yüzünden üretim tekrar askıya alındı. Yani kısacası uçakta bir dizi eksiklikler mevcut ve şu anda da bunu gidermek mümkün gibi görünmüyor. Çünkü uçağın belli bir süre havada olur onayı alması gerekiyor. Yani muharebelere katılması gerekiyor. Daha bu uçaklar tatbikat sırasında düşüp hatalar veriyorsa savaş alanında bu uçak sizi yenilgiye uğratacak demektir. Bunun için Türkiye F otuz beş programından kendini attırmayı başararak hem karşı tarafı suçlu konumuna düşürdü hem de baş belası olabilecek bu uçaklardan kurtulmuş oldu. Böyle dedik diye de kardeşim biz kendimizi attırmadık, onlar bizi projeden attı diyenler olacaktır. Onlar bizi projeden atamadı. Uçakları vermemek için CAATSA yaptırımları kapsamında S dört yüzler bahane edildi ve Türkiye'yi atamayacakları için konsorsiyumu komple dağıttılar. Türkiye'yi dışarıda bırakmak kaydıyla yeni bir konsorsiyum kurdular. Hainliğe bakar mısınız? Böyle düşman bir tavırdan bahsediyoruz. Sonuçta Türkiye F otuz beşe karşılık S dört yüzü tercih ederek aslında kendini bu projeden çıkartmış oldu. Çünkü projeden kendi isteğiyle çekilmiş olsaydı çok yüklü ve ağır tazminatlara maruz kalacaktık. Fakat bu durumda Türkiye onlardan alacaklı duruma gelmiş oldu. Yine bildiğiniz gibi F on altılar ile alacağımız olan parayı kapatma yoluna gidildi. Ancak emin olun ki bu bile bir siyasi oyundur. Çünkü Türkiye'nin oradan gelecek iki buçuk milyar dolar paraya ihtiyacının olmadığını Amerika'da biliyor. Daha doğrusu böyle büyük bir hamle için, yani Milli Muharip Uçak Projesi için iki buçuk milyar doları Türkiye çöpe dahi atar. Çünkü bağımsızlığınızı ilan edeceksiniz. O kadar büyük ve devasa bir projeden bahsediyoruz. Şöyle bir hayal edin. Dünyada Amerika bu gördüğünüz fabrikasıyla kafa tutuyor. Ben hiç kimseye F yirmi iki Raptor'ımı satmam. Benim bunu üretmeye kapasitem var ve istediğim devlete de bu uçaklarla tehdit ederim diyor. Ve buna karşılık dünyada hiçbir ülke çıkıp da ben bunun aynısını üreteceğim diyememiş. Rusya diyeceksiniz. Rusya Su elli yedileri hala seri üretime takıp hava kuvvetlerine filo filo teslim edebilecek aşamaya geçemedi. Hindistan'la bir anlaşma yaptılar. Projenin büyüklüğünden ve eksiklerinden dolayı Hindistan bu projeden çekilmek zorunda kaldı. Rusya ile başka ülkelerin de yakın ilişki kuramaması üzerine proje yarım kaldı. Yani iş numune üretmekle maalesef olmuyor.
Çünkü Rusya'da dijital herhangi bir teknoloji yok. Onu geliştirebilecek bir altyapısı da yok. Herkes bilir ki Ruslar mekaniğe dayalıdır. Yani eski kafayla yürüyen bir ülkedir. Ama Türkiye bu konuda tarihin ötesine geçebilecek atılımlarla büyük bir teknoloji hamlesi yaptı. Bu teknoloji hamlesi roketlerden SİHA'lara, Kızıl Elma'dan elektronik harp sistemlerine varıncaya kadar elinde büyük bir teknolojiyi barındırdığını dünyaya ispat etti. Ve bunun bir ayağını da M M U oluşturdu. Çünkü dijital teknolojiniz yoksa böyle korkunç bir beşinci nesil uçağı üretmeniz de imkansızdır. Yine dışarıya bağımlısınız demektir. Şimdi bu cümleyi kurduktan sonra aklınıza şu gelecek. Bu uçağı hangardan çıkarttığımız zaman M M U'nun üstündeki motorlar Amerikan General firmasının motorları olacak. Evet doğru ama unuttuğunuz bir şey var. General Motor'un bütün kritik parçalarını, yani yüksek ısılara dayanabilen metalleri işleyip onları motor parçasına dönüştüren T E I firmamızı unuttunuz. T E I, General Motor'un parçalarını üretiyor ve bir ortaklıkları da var. Yıllardır motor parçası üretiyor. Bununla beraber Boeing ve Airbus firmalarına da üretim yapıyor. Sayın Faruk Akşit'in de yaptığı açıklamada bunu görüyoruz. Açıklaması şu şekilde. Biz motoru kağıt üstünde bitirdik. Şu anda F yirmi iki Raptor'ın motorunun bile üstünde bir motoru inşa etmek için kolları sıvadık. Projeleri bitti. Parça üretimine başlıyoruz. iki bin yirmi sekize kadar M M U'nun bütün motorları T E I tarafından yüzde yüz yerli olarak üretilmiş olacak. Biz bu kapasiteye sahibiz. İlk defa uçak motoru üretmiyoruz. Bunu defalarca yaptık. Yine yaparız. Demesi bize Türkiye'nin geldiği noktayı da gösteriyor. Elbette ki uçağın ilk önce bir hangardan çıkması gerekir. Hava ve yer testlerine katılması gerekir. Bütün testlerini bitirdikten sonra önümüzdeki yıllarda aynı SİHA'larda olduğu gibi önce Ukrayna'dan alıp arkadan P D yüz yetmiş motorunu üreterek T E I bu motorları teslim etmişti. Ve bundan sonra da yerli motorla uçmaya başladı. Değerli arkadaşlar, o kadar kritik bir sektör ki devlet kumandasında ve desteğiyle yürümesi gereken projeler. Özellikle Milli Muharip Uçak. Bunun için kademe kademe, seviye seviye biz F yirmi iki Raptor muadilinde yüzde yüz yerli ve milli olarak kimseye ihtiyaç duymadan iki bin yirmi sekize kadar seri üretime geçeceğini görebiliyoruz. Türkiye dünkü tanıtımla bir eşiği daha aşmış durumda. Artık bundan sonra süreç daha da hızlanacak. Sayın İsmail Demir'in gözlerindeki mutluluğa bakın, bunu anlarsınız. Çünkü kendisi aynı zamanda çok iyi bir uçak mühendisi ve profesördür. Rabbime şükürler olsun ki başardık diyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bir uçak mühendisi için rüya nedir deseniz tabii ki böyle bir uçak yapımı sürecinde bulunmak. Rabbime şükrediyorum ki bu sürecin içinde yer alabildik. Sonun başlangıcına geldik.